Bunun kayma eğilimi var mı? Kaldırdım, bak kendiliğinden gidiyor. Ben bunu viteste koyarsam var mı şimdi kayma ihtimali? Yok. Yani ben bu şekilde kullanıyorum yani bunu. Merhabalar arkadaşlar. Kaptan Kanca'nın bugünkü bölümünde sizlere motosiklet nasıl park edilir bunlardan bahsedeceğim abi. Şöyle birkaç detayı var motosiklet park ederken. Özellikle farklı yerlerde park ederken birkaç detayı var yani. Hani normalde elbette ki yani aç ayaklığı koy. O şekilde de birkaç böyle püf nokta var bazı yerlere park ederken, onlardan bahsedeceğim sizlere bu videoda. Şimdi diyelim ki kaldırıma park etmeniz gerekti. Şöyle çıktınız abi. Ya şöyle münasip bir şekilde iki ağacın arasına geliş geçişi engellemeyecek şekilde. Mümkünse park etmeyin ama hani ola ki böyle çıktınız, iki ağacın arasındayım şu an. Girdiğim yeri gördünüz. Ya da gene geliş geçişi engellemeyecek şekilde alabildiğim en uç noktayı alıyorum. Şöyle kimsenin gelişini geçişini engellemiyorum. Normal şartlarda kaldırımlara park etmemiz yasak. Bunu biliyorsunuz. O yüzden hani mümkün olduğunca insanların geçişini engellemeyecek şekilde park edersiniz. Baktınız hiç ağaç yok. O zaman da işte az önce gösterdiğim gibi en köşeye alırsınız abi. Geldim şimdi buraya park etmem gerekiyor benim. Abi bunu böyle tabii ki de koyamam yani. Bak boşa alayım. Bunu böyle koyamam. Buradan uçururum aşağıya. Diyeceksiniz ki ya ben birazcık böyle öne alırım. Şöyle koyarım. Yok babacım, o da olmuyor. Mümkünse şöyle yapıyorsunuz bak. Tam tersine gelecek şekilde motoru. Aha burada böyle park ediyorsunuz. Böyle park ederken de şöyle bir sıkıntı var. Motoru şöyle koyduğumda çok dik oluyor. Gördün mü? Önden göstereyim. Böyle çok dik oluyor. Gene buradan hop bir tostular mı? Gitti, ayvayı yedin. Mümkünse şöyle, mümkünse böyle koyuyorsun ki bir tık yana yatsın. Biraz daha garantide olsun, güvende olsun. Zula'da dursun motosiklet. Şu oluklar sıkıntı. Oluklar olmasa da mesela yol bazen böyle bombeli oluyor, eğri oluyor. Burada da öyle. Kameradan görebiliyor musunuz bilmiyorum. Onda da aynı şekilde kenarlara park ederken aynı şeylere dikkat etmeniz gerekiyor. Yoksa motosiklet asfaltla akraba olabilir yani. Yine böyle bak bozuk yollar var. Buralarda işte taşların oynayıp oynamadığına dikkat edin park ederken. Hani koyarsın oraya hop uçar. Bak babacım, diğer bir konumuz bu. Şu taşlar, şu Arnavut kaldırımları bak nasıl dengesiz görüyorsun değil mi? Mümkünse böyle dengesiz yerlere değil, şöyle düz yerlere koyuyoruz. Ve ayak böyle hani bir noktadan değil de mümkün olduğunca daha fazla noktadan basabileceği taşa koyuyoruz ki motorumuz garantide olsun. Düşmesin, şaşmasın yani. Bir de bunlar oynayabiliyor. Bak şurada şey yani açık net belli. Ha, oynuyor. Çok minimal de olsa oynuyor. Belli olmaz yani ne olacağı. Sağlam olmaz, bir anda devrilir. Risk atmaya değmez. Buralara da dikkat ediyoruz. Diğer bir konu kaygan zeminler. Şimdi şöyle kaygan zeminlerde böyle koyarken motoru gene viteste bırakmakta fayda var. En azından kaymasın, düşmesin diye. Hani böyle sağlam bir şekilde bırakabilirsiniz. Ya da şu ayaklığın altına böyle bir kauçuklu ayak genişletme gibi bir şey düşünebiliriz. Şimdi diğer konuyu anlatacağım yere giderken size farklı bir husustan bahsedeyim. Gene hani motosikleti park etme ile ilgili bir husus bu. Şimdi ben motosikleti park ederken ben viteste bırakıyorum abi. Ve çoğu kişi diyor ki ya motosiklet viteste bırakılmaz, debriyaja yük biner, işte Yok şu olur, yok bu olur. Eleştiriler yapıyorlar. Hani bu konuda evet haklılık payları var yani. Sonuçta şanzımana 150 kilo yük biniyor. Hadi bunun hani doğrusal düzlemde, yani dikey düzlemde değil de yatay düzlemde 150 kilo olmasında 75 kilo olsun, bir şekilde yük biniyor sonuçta. Bunları düşününce insan diyor ki haklılık payı var mı acaba eleştirilerine? Sonra düşünüyorum, diyorum ki ya abi ben bunu viteste bırakıyorum da buna ola ki hani bir durum oldu, bir sıkıntı oldu, bir problem oldu, motosiklet kayma eğiliminde oldu. O zaman yük biniyor. Yoksa binmiyor ki. Yoksa zaten normal vitesime takıyorum. Normal dişli aralığında kalıyor. Ancak motosiklet ileri geri zorlanırsa ya da hani ileri kaydı, geri kaydı, düşme durumu oldu. Ancak o zamanlarda hani yük biniyor. Yoksa normalde de yük binmiyor ama ben vitese takarak motoru kendimi maddi olarak garantiye almış oluyorum. Aslında hem maddi hem manevi olarak garantiye almış oluyorum. Çünkü hani motosikletler sonuçta bizim en yakın arkadaşlarımız yani. Onlara bir şey olsa canımız sıkılır. Hem maddi olarak sıkıntıya düştüğümüz için canımız sıkılır. Hem manevi olarak canımız sıkılır. Motosiklet kullanmayı seviyoruz. Severek kullanıyoruz. İşte ben böyle bu şekilde düşününce abi viteste bırakmakta bence sakınca yok. Ben viteste bırakıyorum motosikleti. Yokuş aşağıda olsa viteste bırakıyorum. Yokuş yukarı olsa da viteste bırakıyorum. Hatta düzlükte bile viteste bırakmaya özen gösteriyorum. Ya gelir çoluğun çocuğun birisi, atıyorum park ettim şimdi bir dükkanın önüne yanaştın, park ettin. 2 dakika alışveriş yapacaksın, çıkacak. Geldi çocuğun birisi bakmak istedi, sağını solunu kurcalamak istedi, üstüne oturmak istedi. Motosiklet viteste değil. Burada motorun düştüğüne mi yanarsın? Çocuğa Allah korusun bir şey olur, ona mı yanarsın? Başkasının malına zarar verdin, onu nasıl karşılayacağım diye düşüneceğine mi yanarsın? Yanarsın da yanarsın yani. Şimdi geldim ben buraya, bak şurada duracağım. Çok doğru bir yer değil bu arada, hani hafif meyilli yol. Ama ben burada motosikleti park ederken abi şu arabalar geçsin, ineceğim şimdi, göstereceğim size. Yoldan dolayı bir tık yamuk duruyor. Şimdi ben bunu böyle normal park ettim. Bak rampa aşağı bir yol burası. Böyle hafif de olsa rampa aşağı. Bunun kayma eğilimi var mı? Kaldırdım. Bak kendiliğinden gidiyor. Ben bunu viteste koyarsam var mı şimdi kayma ihtimali? Yok. Yani ben bu şekilde kullanıyorum yani bunu. Beni eleştiriyorsunuz falan ama hani ben bu şekilde kullanıyorum. Bu şekilde uyguluyorum. Sizin düşünceleriniz nedir? Gene yorumlara yazarsınız. Diğer bir konu ise işte burada gördüğünüz gibi böyle yumuşak zemin. Abi burada hani şu an taşlar falan var ama daha kumluk bir yer olabilir mesela şurası gibi. Bak şurada nasıl kumdaki izleri görüyorsun. Buraya koysam illaki kayacak. Bu durumda ne yaparsınız? Elinizde bir pet şişe vardır. Hani onu altına koyabilirsiniz ya da şöyle taşlarla destekleyebilirsiniz ki aşağı doğru batmasın. Batıp da düşmesin motosiklet. Yumuşak zeminde de park bu şekilde. Bunun shorts videosu vardı daha detaylı anlattığımız. Hatta kumsalda motosiklet nasıl park edilir diye bir videomuz var. Onu da dur bakayım videolarda bulabilirsem buraya ekleyeyim kenara. Orada da güzel bir yöntemimiz var yani. Peki siz motosiklet park ederken ne gibi teknikleriniz var? Benim tekniklerim bunlar yani.
Sizin ne gibi teknikleriniz var? Farklı teknikleri olan arkadaşlar varsa videosunu çekip Instagram'dan bana ulaştırabilirler. Kanalda yayınlarım. İsminizle birlikte de yayınlayabilirim. İsminiz görünmesin derseniz isminiz görünmeyecek şekilde de yayınlarım. Nasıl isterseniz o şekilde. Hafif eğimli bir yol arıyorum. Orada size küçük bir tiyodan daha bahsedeceğim. Küçük bir detay daha kaldı. Motosiklet parkı konusunda sonra video bitiyor yani. Şöyle hafif eğimli bir yol olsa bana yeterli. Yani normalde de gösteririm de eğimli olsun abi. Madem parkı anlattık, her şey usulünce olsun yani. Ha, burası işimi gör. Şimdi yani normalde böyle eğimli bir yolda yolun soluna park etmem gerekiyor ve bu şekilde park etmem gerekiyor. Bu durumda ben şöyle yapıyorum abi. Geldim, motosikleti aldım. Ayakla açtım ya. Bak buradan kenara kadar yaklaştırıyorum. Lastik değecek şekilde işte böyle bırakıyorum. Ki geriye kaymasın mesela. Hani vitese takmak istemiyorsanız bu da alternatif bir çözüm. Şimdi bir de diğer yönüne bakalım. Ona da şurada bakabiliriz diye düşünüyorum. Şurası müsait aynen. Şimdi böyle bu yöndeki eğimde de koyacaksam abi, orada da yaptığım hareket aha bu. Gidonu kilitleyecek şekilde yanaştım. Ön tekere dayadım ki en azından hani bana bir dur diyebilsin motosiklet. Eğer vitese takmak istemiyorsanız rampada hani bu tekniği de kullanabilirsiniz ama hani vites daha garanti bir çözüm. Ben olsam vitese takarım ama gene de karar sizin abi. Motosiklet nasıl park edilir? Farklı şekillerde, farklı açılarda, farklı yollarda, farklı yerlerde nasıl park edilir konusunda bugün böyle sizlerle bu videoyu paylaştım. Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız beğenin, abone olun. Bir de bir yorum ateşleyin ya. Sizin ne gibi teknikleriniz var? Siz motosikleti park ederken nelere dikkat ediyorsunuz? Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Instagram'daki takipçi sayımız bayağı az. Yani bu konuyla ilgili benim bahsedeceklerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.